Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an saat 8.30. Annemin bir uyarısıyla hemen bu videoyu size çekme gereği duydum. Son attığım hediye, kitap hediye edeceğim kitapları videoda kitaplar net bir şekilde gözükmemiş.
Söylediğim video.
Hani isimleriyle beraber size burada göstereceğim. Bu hani bir kitap duyuru, hani hediye duyuru videosu olacak. Öyle planladım şu an bunu. Annemin uyarısıyla tamamen. Teşekkür ederim. Şimdi teker teker kitapları size göstereceğim. İstediğiniz kitapları, yani bunu şey için söylemiyorum. Hani gerçekten istediğiniz kitapları, beğendiğiniz kitapları, bu bir kişi de yorum yapsa ben en fazla bu hediyeyi bir 3 gün vereceğim. Hani 3 gün sonra bu kitabı tümünü de birine hediye edebilirim. İsteyenlere de birer birer hediye edebilirim. İnşallah yorumlara, yani bu videonun altına ya da diğer videonun altına yorum yaparsanız mutlu olurum. Şimdi İntiba, Namık Kemal'in. Hoppa. Romeo Juliet, William Shakespeare'in. Vatan yahut Silistre, yine Namık Kemal'in. Bunların üçü de Sis Yayın Evi'nden çıkmış. Çevirileri de gayet iyiydi. Mümin Sekman, bu kitabı mutlaka okumanızı istiyorum. Hayat Bilgesi, Dünya Büyüklerinden Hayat Dersleri. Vadideki Zambak, Balzac'ın. Ayrıca <laughs> bu iki kitap bu arada Maxim Gorki'den de Çocukluğum var. Hani ters çeviriyorsunuz. Şimdi en sevdiğim ikinci böyle öykü kitapları arasında Kahve Kokulu Hikayeler. Yakamoz Yayın Evi'nden çıkmış. Ustalara Soruyorum. Kerem Bozkurt'un kitabı bu. Ayrıca Rasim Öztekin'den, Metin Akpınar'dan alın da Levent Üzümcü, Ahmet Ümit'e kadar birçok yazarla sohbet, röportaj tarzı bir kitap bu. Umarım beğenirsiniz. Bu bana bir dergiden hediyeydi. Defneler Kesildi. Onu da size gösterdim. Aşkın Metafiziği çok güzel bir kitap. <laughs> Gerçekten çok akıcı. Yolda okuyabileceğiniz tarzda bir kitap. Kafka, Milena'ya Mektuplar. Bunu okumayanınız yoktur diye tahmin ediyorum ama okumadıysanız da mektup konusunda hassas olmama rağmen size hediye etmek istedim. Zeynep Selvili Çarmıklı, Pembe Fili Düşünme.
Yani o kadar da <laughs> beğenmedim. Belki de siz beğenirsiniz. Okumak isteyeniniz vardır aranızda. Babamı Beklerken parodi yayınlarından çıkma bir kitap. Ayrıca şöyle söyleyeyim, çok tatlış bir kitap. 2, en fazla 3 günde bitirebilirsiniz. Tatlış bir kitap dememdeki sebep biraz duygusal ama güzel bir kitap. Size hemen abimin <laughs> kitabı bu. Kelime Avcısı Alena Gredon. Bunu okumuş da olabilirim, okumamış da olabilirim. Çok hatırlamadığım için çok emin değilim. Kitap hakkında yorum yapmak istemiyorum. O yüzden hoppa. Şimdi size 4 tane aforizma kitabı, bu bir kişiye de gidebilir dediğim gibi hediye edeceğim. Okuyamama durumunuz vardır. Yolda giderken okuyabilirsiniz. İsimleri Karl Marx, Zincirlerimizden Başka Kaybedecek Neyimiz Var? Goethe'nin Dünyanın Derdi Bitmez. <laughs> Bu kitap çok iyi bir kitap. Dostoyevski, Dünyayı Güzellik Kurtaracak. Ve Fernando Pessoa'dan Anlamaktan Yoruldum. Anne bunu okuyabilirsin. Şimdi bu kitapların hepsine şöyle genel... Anne bir yardım eder misin? Teşekkür ederim. Hoppa. Şu da şöyle. Kitap hediyeleşme günü. Bugün 18 Nisan 2021 ve kitap hediyeleşme günü. Ben bunu bugüne istinaden hediye etmek istiyorum. Bu birincisi. İkincisi, yorum yapan 3 gün içerisinde, sadece 3 gün vermek istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Hafta sonu yasak var. Kargoya gidemeyeceğim. Neyse, lafı yine uzatmayacağım. 3 gün içerisinde yorum yapan ilk kişiye ya da artık kim yorum yaparsa.
Birkaç kişiye birden verirsen daha bir makbule geçer.
İşte yorum yaparsanız sevinirim. Hani mutlu olurum. Bunları da hani gerçekten vermek istiyorum.
İsteyene verirsin.
Annem sayesinde bu videoyu çektim. Biraz <laughs> mutluyum. Keşke daha net çekseymişim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Umarım beğenirsiniz.